Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde arazi anlaşmazlığı nedeniyle aralarında husumet bulunan akraba iki ailenin arasında silahlı kavga çıktı. Çıkan silahlı kavgada bir kişi hayatını kaybederken dört kişi ise yaralandı. Kavgaya karışan dört kişi gözaltına alınırken yaşanan olaya ilişkin Şanlıurfa Valiliğinden açıklama geldi. Valiliğin yapmış olduğu açıklamada şu ifadelere yer verildi. Şanlıurfa ili Suruç ilçesi Büyük Ağacı Mahallesi Nurdağı mezrasında ikamet eden Çetin aileleri arasında arazi anlaşmazlığından kaynaklanan bir husumet bulunmaktadır. Bu anlaşmazlıktan ötürü aileler arasında çıkan olay neticesinde sıfır dokuz sıfır beş iki bin yirmi iki tarihinde bir kişi yaralanmıştı. sıfır üç sıfır iki iki bin yirmi üç tarihinde Şanlıurfa Haliliye ilçemizde karşılaşan bu aileler arasında çıkan çatışmada da bir kişi hayatını kaybetmiştir. Olayla ilgili adli ve idari süreç hassasiyetle yürütülmekte olup gerekli tedbirler alınmıştır.